Bugs Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Oyuna yeni başlayanlar için perkleri anlatacağım. Warzone birden gelenler bu videoyu kapatabilir. Taktik vererek anlatmaya çalışacağım. Belki sizin de bilmediğiniz şeyler vardır ya da benim de yanlış bildiğim şeyler olabilir. Bunları yorumlarda düzeltebilirsiniz. Şimdi ilk perkümüze geçelim. İlk perkümüzün ismi Double Time. Bu perk sanılanın aksine hızlı koşmaya yaramıyor. Sadece hızlı koşma süresini uzatıyor. Yani normalde bu perk varken yirmi metre yerine kırk metre hızlı koşmanı sağlıyor. Sprint'in yani hızlı koşmanın aktif olduğunu karakterin silahı havaya kaldırmasından anlayabilirsin. Normalde bu tuş sizde klavyede Shift tuşuna iki kere basınca oluyor. Ayrıca yanında eğilme hızı veriyor. Yani C'ye basınca eğiliyorsun ya, işte o hızı yüzde otuz hızlandırıyor. Benim için çok faydalı bir perk. Çünkü ben sniper'la ateş ettikten sonra hep eğilirim. Yani kafamı sabit tutmamak için elimden geleni yaparım. Zaten genelde sniper oynayanlar hep kafaya nişan alır. Bir sniper'la karşılıklı denk geldiğini düşün. Önce sen sıktın ama vuramadın. E haliyle karşıdaki adam seni vuracak. O yüzden hemen eğilip kendime bir cover yaratıyorum. Oynayış tarzımda çokça eğilme hareketi olduğu için benim için çok güzel bir perk. İkinci perkümüz Bomb Squad. Alınabilirliği yüksek bir perk. Bizdeyken üzerimize gelen bomba tarzı patlayıcı ekipmanların hepsine karşı biraz dayanıklılık kazandırıyor. Bence oyun sonlarına doğru o küçülen alanda atılan bombalara karşı çok mantıklı. Ayrıca sana bomba attıklarında bombanın bir patlama süresi var. Mesela yakındaki bir adama bomba atarken pimi çekip biraz bekleyip öyle atıyorsun ki bomba adamın oraya düştüğünde direkt patlasın. Şimdi sen bombayı elinde çok fazla tutarsan maalesef patlıyor ve ölüyorsun. Mantığı bu. İşte bu perk sana atılan o bombayı eline alıp o süreyi resetlemene ve tekrar düşmana atmana şans tanıyor. Düşündüğün zaman adam sana bomba attı ve patlamasını bekliyor. Halbuki bombanın geri dönmesini beklemeyeceği ve senin öleceğini düşündüğü için yerinden kıpırdamıyor. E sen de aynı bombayı ona atınca kolaylıkla öldürebilirsin. Yani bu tarz şeyler hep strateji odaklı. O yüzden yüzde yüz ihtimalle böyle bir senaryo olacak diye bir şey yok. Ama ben yine de size ufak tefek taktikler veriyorum. Sonuçta karşıdaki adam da bot değil, gerçek insan, düşünebilme yeteneğine sahip. Ona göre bir tavır sergilemek gerekiyor. Bonus perk klasmanına geçtiğimizde Resupply perk'ü de şu işe yarıyor. Çantanızda biten bombanızı, stun'ınızı hepsini sınırsız ama totalde elinizde taşıyabileceğiniz iki defaya kadar yenileyebiliyor. Yani toplamda iki bomba taşıyabilirsin. Atılabilecek olarak diyorum bak. Çantandaki ekstralardan bahsetmiyorum. İşte onları attın ve yirmi beş saniye sonra yeni bir bomba üretmiş oldun. Ayrıca üzerinde hiç bomba tarzı şeyler olmasa bile loadout'ı çektiğinde direkt iki tane ile başlatıyor. Stun tarzı atılan şeyleri ise normal bir tane olarak başlatıyor. Dördüncü perkümüz High Alert. Bence bu haritada kesinlikle alınması gereken bir perk. Şimdi bir düşün. Sen başka bir çatışmaya odaklanmışsındır ve bir anda ekranın sağ tarafı turuncu olmuştur. İşte o zaman bir adam sana sağ tarafından baktı anlamına geliyor. Sağ tarafından baktı ama tam olarak yerini belirtmiyor. Senin kendi ekranının sağı komple turuncu oluyor. Yalnız o bakan adamda Cold Blooded perk'ü varsa seni counterlıyor ve senin ekranda turuncu bildirim gözükmüyor. İleride Cold Blooded perk'ünü anlatırken hepsine değineceğim tekrardan.
Beşinci perk'ümüz Scavenger. Bu perk pek işe yarar mı bilmiyorum ama oynayış tarzınıza göre değişebilir. Yani tamamen taktik üreteceğim. Bunun amacı ölü oyuncuların mermisi olmasa bile üzerinden geçince sana mermi ve atılabilen bıçak vermesi. Yani düşündüğün zaman çok ateş ediyorsun diyelim. Mermi dayanmıyor ve ölmemek için de adamları lootlamaya gitmiyorsun. Yani eşyalarını almaya gitmiyorsun diyelim. İşte bir anda kafana esti, gittin, fullendin ve tekrardan stabil oyununa geri döndün. Böyle bir senaryo olabilir. Şöyle de bir senaryo olabilir. Son alana doğru gulaktan dönmüşsündür ya da seni marketten kaldırmışlardır. Ama hepiniz sefil haldesinizdir. Böyle tükürseler öleceksiniz, hiçbir şeyiniz yok. İşte o anda bu loadout'lu perk'ü çekip ölü beden aramaya başlayabilirsin. Ne kadar mantıklı olur bilmiyorum. Siz karar verin. Zaten mermi yeterince her yerden bulunabiliyor. Yani siz bilirsiniz. Strong Arm perk'üne sahipseniz atılabilen ekipmanları daha uzağa atabiliyorsunuz. Bunlar işte bomba, bıçak, bu tarz şeyler. Fakat önemli detay şu, atacağın yeri ön izleme haliyle görebiliyorsun. Ya eskiler bilir, P U B G oynayanlar bilir. Bomba attığını düşün, işte o menzil şeyi burada da çıkıyor. Ne kadar faydalı tartışılır ama perkleriniz arasında resupply varsa ve sürekli baskın oynuyorsanız işinizi kolaylaştırabilir. Fast Hands perk'ü benim için çok kullanışlı bir perk. Hem şarjör değiştirme hızını hızlandırıyor, hem silah değiştirmeyi hızlandırıyor, hem de armor basmayı hızlandırıyor. Bak bu çok sağlam bir perk. Yani şimdi elinde sniper var diyelim. Ben sniper oynadığım için anlatıyorum. Diğer silahına geçmek istediğinde sniper çok ağır olduğu için doğal olarak çok yavaş silah değiştireceksin. İşte o sırada önüne adam çıktığında büyük ihtimalle öleceksin. Çünkü karakter çabuk tepki veremiyor. Bu perkle bu süreyi azaltabilirsin. Ayrıca mermin bittiğinde şarjörünü de hızlı değiştiriyor. Yani bu süreler çatışma anında gerçekten çok önemli. Adam seni vurdu diyelim, armorunu kırdı ve sana koştuğunu gördün. O sırada sende Fast Hands varsa, yani bu perk varsa o adam sana gelene kadar armorunu yenileyip tazeleyebilirsin. Bu sayede karşılık verme şansı elde etmiş olursun. Bence mükemmel bir perk. Sekizinci perk'ümüz Tracker. Bunu alırsak yakında olan adamların ayak izlerini görüp takip edebiliriz. Yani bir kovalamacanın içindeyiz diyelim. Adam sürekli oradan oraya atlıyor, kaçıyor vesaire. Bir türlü ses kasamıyorsun. İşte bu perk de adamın gittiği yönü ayak izi olarak yerde gösteriyor. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Adam diyelim beş alandır aynı binada pusmuş. Avizenin üstünde seni bekliyor. O beklemesi trackerların işlemeyeceği anlamına gelmiyor. O avizeye tırmanana kadarki ayak izlerini sabit bir şekilde görebiliyorsun. Yani bunun dakikayla alakası yok. Pusmuş adamı direkt tekte bulabilirsin. Ayrıca öldürme işaretleri düşman takımdan gizleniyor. Onlar da göremiyor ve düşmanın ölüm işaretlerini görebiliyorsunuz. Diğer bir bonus perk'ümüz Spotter. Bu perk düşmanların kurduğu tuzakları duvar arkasından görmeye ve hacklemeye yarıyor. Yani mayın, C dört, trophy sistemleri gibi şeyleri deaktif ediyorsunuz. Binalara yapılan baskınları düşünün. En önden giden kişi de bu perk bulunabilir. Bildiğiniz gibi artık oyun çok yavaşladı. Bu yüzden herkes pusarak ve kendi önlemini alarak oynuyor. Arkalarına böyle mayınlarla sağlama alıyorlar. Adamları yapma etme diyemezsin ama sen bu perk'ü alırsan gayet de takımdaki bir kişi de bulunabilecek bir perk. Gelelim en önemli olan bir diğer perk'e. Şimdi bu perk'ler tamamen kişisel perk'ler. İstediğinizi alabilirsiniz. Ama takım olarak oynadığınızda Dördünüzde Ghost perk'ü yoksa bence hiçbirinizde bu perk olmamalı. Benim şahsi görüşüm bu yönde. Bu perk'e sahipsen haritada basılan U A V'de gözükmüyorsun. Ayrıca Heartbeat yani tabletten baktıklarında yine U A V'deki gibi gözükmüyorsun. Demek istediğim şu: alan daraldı veya daha yeni başladınız fark etmez. dört kişiden birinde bu perk yoksa her türlü sizi bulurlar. Ya U A V'de çıkarsın ya da Heartbeat'te pusan bir kişi tarafından taranarak bulunursun. Bu yüzden solo oynuyorsan çok mantıklı bir perk. Hele ki çok sessiz bir oynayış tarzına ya da haritada sürekli gezerek oynayış tarzına sahipsen çok mantıklı bir perk. Ha tabii ki de şu tartışılır. Almalı mıyım? Yani bunun yerine ne alabilirim diyenler senden benden daha iyi oynayan insanlar. Çünkü görünüp görünmemekle ilgili derdi olmayan insanlar. Onlar bu perk'ü tercih etmez. Şimdi şöyle düşün. Adam şimdi arabaya bir biniyor. Haritada her aldığı sese gidip kıvırıyor, yoluna devam ediyor. Şimdi böyle bir oyun tarzına sahipsen sen zaten muazzamsın. Bu perk'ü almazsın. Ama taktiksel olarak düşünüldüğünde o kararı dördünüz vermelisiniz. Biz eskiden ilk Warzone çıktığında loadout alırken Ghost mu alıyoruz diye hep birbirimize sorardık. Çünkü Verdansk zamanında U A V'ler havada uçuşurdu. Yani slide cancel'lar vardı, kaçamıyorduk falan. Heartbeat süresizdi, istediğin kadar bakabiliyordun ve radar çok hızlı tekrar düşüyordu. Şimdiki Warzone ikide ise Heartbeat'te şarj yapmışlar. Belli süreyle bakabiliyorsunuz. Yani bu perk'ü siz kendi aranızda oyun stiline göre almalısınız. Ya da yorumlarda belirtin ne kadarınız bu perk'ü tercih ediyor. Takım olarak alıyor musunuz? Hepimiz bilelim. Focus perk'ü bence bu daha çok sniper'ların alacağı bir perk. Nişan alırken titremeyi azaltıyor ve nefes tutma süresini uzatıyor. Tabii ki de A R silahı olan M dörde sniper dürbünü takıp oynayabilirsin. O da bir seçenek ama bence sniper için daha mantıklı. Sniper'ın dürbünü açtığını düşün. Shift tuşuna basınca karakter nefesini tutuyor ve birkaç saniyeliğine nokta atışı yapma şansı elde ediyorsun. İşte bu perk o süreyi ve dürbün açıkkenki titremeyi iyileştiriyor. Gerekli mi bilmiyorum ama şöylesi mantıklı olabilir. Hani silahı fullledikten sonra tune yapıp silahın ayarlarıyla oynuyoruz ya, güzelleştiriyoruz, kendimize göre iyi yapıyoruz silahı. İşte o tuning'de silahı çok hızlı ve mobil yaparsan hem seri hareket etmiş olursun hem de dürbünü herkesten hızlı açmış olursun. Fakat silahı o hale getirirsen sabit tutmakta çok zorlanırsın. Özellikle hareketli hedefleri vurman çok zorlaşır. İşte o silahı bu perk'le pekiştirdiğini düşün. Silahı dengelemiş oluyorsun. Yani bu da bir oynayış tarzı. Sniper'lar için gayet kullanışlı bir perk. Ben de ilerleyen zamanlarda kesinlikle denemesini düşünüyorum. Battle Hardened. Bunu aldığımız zaman flash, stun, gaz gibi üzerimize atılan ekipmanlara karşı dayanıklılık kazanıyoruz. Yani mesela birisi bana stun attığında açıkçası benim oyun duruyor. Yani gelip kesmesini bekliyorum. Stun'ı yediğimde benim kendi aim'im duruyor. Ateş edemiyorum, yürüyemiyorum. İşte bu perk varsa bunlara karşı bağışıklık kazanıyorsun ve çok çabuk toparlanıyorsun. Düşündüğün zaman adam sana stun attı ve o stun'ı sen yedin. Adam da bunu gördü haliyle başladı senin üzerine koşmaya. E gelip kesecek seni çok belli. İşte o süre zarfında dezavantajı avantaja çevirip bir anda onu alt edebilirsin. Bir de şöyle bir şey var. Snapshot attıkları zaman pusancıklar meydana çıkıyor. Böyle cam gibi adamın hangi katta olduğunu, nerede pustuğunu falan görebiliyorsun. İşte bu perk ona da bağışıklık sağlıyor. Sende Battle Hardened varsa Snapshot'ta bile gözükmüyorsun. Kimse seni göremiyor.
Cold Blooded perk'ü Warzone birde çok kullanışlı bir perk'tü. Genelde meta perk'ü olarak geçiyordu. Fakat artık loadout yaparken bu istediğimiz perk'leri kendi kafamıza göre dizemiyoruz. Hepsi bir kalıp halinde önümüze sürüldüğü için kendi oynayış tarzımıza veya takıma göre dizmemiz daha doğru oluyor. Bu perk'e sahip olan oyunculara termal dürbünle baktığınızda termal dürbün işe yaramıyor. Yani adamı, düşmanı karanlık görüyorsunuz. Pek fazla seçemiyorsunuz. Hatta drone ile yukarıdan baktığınızda bile seçemiyorsunuz, işaretleyemiyorsunuz. Ama en önemli özelliği High Alert perk'ünü counterlaması. Bende High Alert perk'ü var diyelim. Ve karşımdaki adamda da Cold Blooded perk'ü var. Şimdi o adam bana baktığında benim ekranım turuncu olmuyor. Yani adamın bana baktığını anlamıyorum. Benim High Alert perk'üm işe yaramaz hale geliyor. Görmediğim için kaçma eyleminde de bulunamıyorum. O yüzden adam beni görürse direkt vuracak anlamına geliyor. Bence güzel bir perk. on dördüncü perk'ümüz Overclock perk'ü. Bunu en son anlatacağım. on beşinci perk'ümüz Overkill. Yani iki silahı taşıyabiliyorsunuz. Genelde bana soruyorlar iki silahı nasıl taşıyabiliriz diye. Eğer bu perk'ü alırsan iki tane silah taşıyabilirsin. Normalde loadout içinde bu perk yoksa sadece bir tane birinci silahımızı çekebiliyoruz. Onun yanına işte tabanca, bazuka ya da bıçak tarzı yandaş ekipmanlar alabiliyorsun. Bu perk varsa, yani Overkill varsa bir sniper, bir A R çekebilirsin. Yani bu şekilde oyuna başlayabilirsin. Ya da ne bileyim bir L M G aldın, bir de yanına kalkan aldın vesaire. Bunları sen kendi kafana göre, kendi oynayış tarzına göre çeşitlendirebilirsin. Şu an Warzone ikide artık üç tane silah taşıyabiliyorsun. Onun nasıl yapılacağını da sağ taraftaki kartlardan bakabilirsin. on altı Survivor perk'ü. Siz düştüğünüzde tek bir seferlik kendi kendinize kalkmanızı sağlıyor. Eğer takım arkadaşınızda bu perk varsa ve sizi kaldıracaksa bu süre çok aza indirgeniyor. Yani dokunduğu anda kalkmış oluyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bence takımdaki en yavaş oynayan kişi bu perk'ü alabilir. Yani şimdi en yavaş oynayan derken herkes de aynı kalitede oynayacak diye bir şey yok. Ama baktığın zaman bana bu perk gelirse, yani Survivor perk'ünü alırsam takımdaki kimse ölmez. Öyle söyleyeyim yani. Öyle bir oynarım ki düştüklerinde yanlarında biterim. Yardımcı pozisyonda takım için elimden geleni yaparım. Yani bu şekilde çok değişik senaryolar kurabilirsiniz. Sen şimdi çok baskınsındır. Sürekli adamlara basmaya gidiyorsundur. Eğer bu perk'e sahip olan kişi senin yanında giderse şov yaparsınız. Öyle söyleyeyim yani. Şimdi gelelim bir diğer sniper perk'ü gibi gözüken ama hayvan gibi baskın karakterlerin oynayacağı bu perk'e. Eğer bu perk'e sahipsek biz U A V bastığımızda düşmanın nereye veya hangi yöne baktığını haritadan görebiliyoruz. Ayrıca minimap genişliyor. Şu sol taraftaki minimap var ya ve daha fazla kişiyi görmemize imkan sağlıyor. Şimdi ben binadayım, pusmuşum ve binanın güneyine doğru bakıyorum diyelim, tamam mı? Karşı takımdan birisi U A V bastığında benim binanın güney tarafına doğru baktığımı anlayabilir. Ya da bana nereden yaklaşacağını önceden sezebilir. Sonuçta baktığım yönün tersinden saldırması gerekiyor ki beni kolayca kıvırabilsin. Şimdi daha önceden atladığımız perk'e gelelim. Overclock perk'ü. X tuşuna bastığımızda Dead Silence, Armor Box vesaire onlarla alakalı bir perk. Fakat ben daha önce hiç kullanmadım.
Marketten size bir indirim mi uyguluyor? Yoksa X tuşuma bastığımızdaki giden Dead Silence'ı tekrardan doldurma şansı mı veriyor? Onu bilmiyorum. Onu bana siz söyleyin. Hangi stratejiyle oynuyorsunuz? Ya da hangi loadout klasmanı almayı düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtirseniz herkes de okuyarak yeni bir strateji sahibi olmuş olur. Bu perkleri elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Eğer bu bilgiler işinize yaradıysa, yani anladıysanız beni, kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu oyunu bilmeyen veya bildiğini zanneden arkadaşlarına gönderebilirsin. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.